La adam dükkanını satıyor. Veresiye borcumu ödeyeyim bari. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. La kolye ne hoşmuş öyle ya.
He, yerde buldum dayı. Marlboro ne kadardı?
altmış.
Al dayı altmış T L.
Yok oğlum yok, altmış kuruş.
Allah Allah, niye öyle ucuz?
İlk defa fiyatlar ucuz diye şaşıranı göreyim ben de ha.
E tamam, yüz yetmiş tane ver o parayı öyleyse.
Hepsinden yüz yetmiş tane yok ama istersen karışık vereyim sana.
Olur, ver dayı.
He.
bin beş yüz T L borcum vardı, onu da vereyim. Dayı buyur.
Tamam baba hayran. Al sana dükkan anahtarı da. Ha ben kurtuldum.
Dükkanın anahtarını niye verdin ya?
Devir paramı verdin ya.
Dayı dur, gitme ya.
Kalıp ne yapacağım ha? Dükkanı da devrettim sana. Hadi bana hoşça kal.
Lan ben veresiye borcumu verdim. Hadi onu geçtim. bin beş yüz T L bakkal mı devredilir?
Dede, dükkanı niye devrettin?
Oğlum dükkan anca bin lira eder. Adam bin beş yüz lira verdi. Çaktırmadan kaçak gidek hadi.